Sevgili Oğlak Burçları, kanalımıza hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte on bir on yedi Temmuz haftasını inceleyeceğiz. Bu hafta sizleri neler bekliyor? Bu konulara değineceğim. Videomuzu beğenip kanalımıza desteklerinizi esirgemez ve abone olursanız sevinirim. Anlatmaya başlamadan önce Kurban Bayramınızı en içten dileklerimle kutlar, hayırlı ve güzel bir bayram geçirmenizi dilerim. Sevgili Oğlaklar, haftaya başlarken haftanın ilk günü Kuzey Ay düğümü altmışlığı mevcut. Hedeflerinize, hayallerinize ulaşmak adına güçlü bir şekilde ilerleyebilecek, çevrenizden de bir takım destekler alabileceksiniz. Gerçekleştirmek istediklerinizin startını vermeye başlıyorsunuz sevgili Oğlaklar. Bu güç ve enerji sizde mevcut. Bu haftanın asıl önemli konusu ise Dolunay. on üç Temmuz'da Türkiye saatine göre yirmi bir otuz yedide yirmi bir derece Oğlak Burcu'nda, yani sizin burcunuzda gerçekleşiyor. yirmi bir derece yakınlarında gezegenleriniz varsa güçlü bir şekilde etki alacaksınız demektir. Sevgili Oğlaklar, bu dolunay sizlerin birinci evine etki edecek. Hayatınızda birçok konuda değişim ve dönüşüm yaşayacağınız, hiçbir şeyin eskisi gibi kalamayacağı bir dönem diyebiliriz. Dış görünüşünüzle ilgili değişiklikler yapabilir, tarzınızı değiştirebilirsiniz. Hayata bakış açınız, duygularınız, düşünceleriniz, fikirleriniz büyük bir değişime uğruyor. Eskiden işe yaramayan fikirlerinizden tecrübeyle ayrılarak yeni fikirler geliştirebilir, yeni kararlar alabilir ve bu doğrultuda ilerleyebilirsiniz. İlişkilerinize yeni bir yön vermek isteyebilir, kullanıldığınızı düşündüğünüz, sizlere iyi gelmeyen ve sizlere zararı dokunan insanları tek tek hayatınızdan çıkarabileceksiniz. Evliliğinde sorunları olan ve sağlam zemin üzerine inşa edilmemiş birlikteliği olan oğlaklar buraları düzenlemek isteyebilir, emin olmadığı, güvenemediği ilişkiyi ise sonlandırma kararı alabilirler. Aynı zamanda birlikteliği olan oğlaklar ilişkiyi resmiyete dökmek isteyip evlilik kararı da alabilirler. Bu dolunayla birlikte birçok konuda farkındalık sahibi olacak, hayalleriniz, hedeflerinizle ilgili güçlü adımlar atabileceksiniz. Bu adımları atarken bir takım şans ve fırsatlar da önünüzü fazlasıyla açacaktır. Artık ne istediğinizi bilerek Emin adımlarla ilerlemeyi tercih edebilecek, maddi, manevi sürpriz gelişmelerde yaşayabileceksiniz. Yeni bir işe başlamak, buralardan güzel kazançlar elde etmek, yeni bir iş kurmak, ortaklı işlere girmek, projelere dahil olmak, kazanç sağlayabileceğiniz alanları genişletme durumu da söz konusu. Yalnız oğlaklar yeni bir aşka yelken açabilir, çocuk sahibi olmak isteyenlerse çocuk sahibi olabilirler. Bazı oğlaklar yer değişiklikleri, taşınmalarda gerçekleştirebilecekler. Sağlık konularınızda bazı hassasiyetler meydana gelebilir. Kronik rahatsızlığı olanlar varsa sağlığınıza biraz daha özenli olmanızda fayda olacaktır. Bu dolunayda kadersel değişim ve dönüşümler yaşanabilir sevgili oğlaklar. Haftanın genel etkileri sizler için bu şekilde olacak. Haftanız güzel olsun. Bol şanslar diliyorum sizlere sevgili oğlaklar.